Ne yapacaksan yap ama başla. Kötü de olsa başla. Eksik de olsa yap. Çünkü eksik olan her şey tamamlanabilir. Ama yapılmayan hiçbir şey kendiliğinden oluşmaz. Ve beynimiz de burada bize oyun oynuyor. Başkalarının başarısını görüyoruz. Diyoruz ki adam ne güzel yapmış ya. Ben de öyle yapmalıyım. Ama onun o noktaya gelene kadar kaç kez batırdığını, kaç defa denediğini görmüyoruz. Beyin sadece sonucu görüyor, süreci es geçiyor ve bizi o sonuca ulaşmak zorundaymışız gibi kandırıyor. Halbuki süreç en kıymetli şey, o hata yapmalar, o beceriksiz ilk denemeler, hepsi seni sen yapan şeyler. Ve bazen öyle bir an gelir ki artık geç kalmış hissedersin. Ya ben bu yaşta başlasam ne olur ki dersin ama işte o da başka bir yalan. Çünkü başlamak için asla geç değil. Bugün otuz yaşındaysan ve hala bir şey yapmadıysan başla. kırksan başla. yirmisen başla. Ama erteleme. Kendine şu izni ver. Ben bu işi kötü yapabilirim ve bu normal. Çünkü kötü yapmak hiç yapmamaktan kat kat iyidir. Ve şunu da unutma. Çevrendeki insanlar da önemli. Eğer seni destekleyen insanlar varsa onlarla ol. Seni sürekli eleştiren, gaza gelmene engel olanlardan uzak dur. Çünkü sen zaten iç sesinle savaşıyorsun. Bir de dışarıdan darbe yemene gerek yok. Mümkünse seni motive eden insanları takip et. Seni geliştiren içerikleri izle ama asla kendini başkasıyla kıyaslama çünkü herkesin hikayesi farklı. Herkesin zorlukları farklı. Ve artık sosyal medyada bizi kandırıyor. Herkes mükemmelmiş gibi davranıyor. Ama arka planda herkes bizim gibi. Hatta belki daha kötü durumda. Ama sadece göstermiyor. Bu yüzden artık görünene değil, gerçeğe güven. Ve en önemlisi kendine güven. Bugün bir liste yap. Üç tane ertelediğin şey yaz. Sonra seç birini. Ve sadece başla. Mükemmel olmasın, hatta bilerek kötü yap. Yazıyorsan yaz, videoysa çek, konuşmayla ilgiliyse anlat ama başla. Çünkü bu kas gibidir. Ne kadar yaparsan o kadar güçlenir. Ve bir gün dönüp baktığında iyi ki başlamışım dersin. Unutma, hiçbir şey yapmamak kötü yapmaktan daha kötüdür. Ve şu an tam zamanı. Şimdi o freni bırak, gaza bas, korkunun üzerine sür ve bırak dünya senin mükemmel olmayan ama gerçek halini görsün.